Merhaba anne adayları. Bu videom sizin için. Hamilelik mucizevi bir süreç. Ama bu süreçte gözden kaçmaması gereken çok kritik bir durum var. Gebelikte hipotiroidi. Yani tiroid bezinin yetersiz çalışması. Peki tiroid hormonları neden bu kadar önemli? Aslında bu hormonlar bebeğinizin özellikle ilk aylarda sağlıklı beyin ve sinir sistemi gelişimi için hayati önem taşıyor. Eğer annede yeterli hormon yoksa bebeğin gelişimi risk altına girebilir. Hadi gelin takip etmemiz gereken kritik TSH değerlerine ve bu durumu nasıl kontrol altında tutabileceğinize hızlıca bakalım. TSH değerleri hamileliğinizin dönemine göre değişir ve takibi çok önemlidir. İlk trimester yani ilk 3 ayda bebeğinizin tiroidi henüz gelişmediği için tamamen size bağımlı. Bu yüzden TSH değerinin 2,5'un altında olması beklenir. Eğer bu değerin üzerindeyse doktorunuz hemen tedaviye başlayacaktır. İkinci ve üçüncü trimester'da bebeğinizin tiroidi yavaş yavaş kendi hormonunu üretmeye başlar. Bu dönemlerde üst sınır biraz esneyerek genellikle 3,5'un altı hedeflenir. Peki düşük hormon seviyesi bebeği nasıl etkiler? En büyük risk bilişsel gelişimde ve IQ seviyesinde sorunlar yaşanmasıdır. Bu yüzden ilk 12 hafta tiroid kontrolünün en önemli olduğu dönemdir. Eğer hipotiroidi tanınız varsa veya hamile kalmayı planlıyorsanız hamileliğinizi öğrenir öğrenmez mutlaka tiroid fonksiyon testlerini yaptırın. Doktorunuz TSH değerine göre size ilaç dozunu ayarlayacaktır. İlacınızı doktorunuz söylediği şekilde genellikle sabah aç karnına ve diğer vitaminlerden ayrı saatte almaya özen gösterin. Asla dozu kendi başınıza değiştirmeyin. Bunun dışında tiroid hormonunun ham maddesi iyottur. Gebelikte iyot ihtiyacı artar. Doktorunuzun önerisiyle iyot içeren multivitamin takviyeleri kullanmak bu süreci destekleyebilir. Unutmayın, basit bir kan testi ve doğru ilaç dozuyla hem sizin hem de bebeğinizin sağlığını korumanız mümkün. Bu konuda farkındalık yaratmak çok önemli. Bu videoyu hamile veya hamilelik düşünen arkadaşınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.